Zehra. Zehra. Zehra!
Ay ne bağırıyorsun Selin ya?
Nerelere daldın sen? O Kara Faruk'u düşünüyorsun değil mi?
Yok canım, ne alakası var sende?
En yakın arkadaşımı tanımaz mıyım ben? Yani o maskeli adamı düşündüğün o kadar belli ki.
Çok belli oluyor mu?
Zehra ben ne yapacağım seninle?
Of Selin ya, ne yapayım? Bir türlü çıkaramıyorum aklımdan. Hani insanlar aramızda bir elektrik oldu derler ya. Çok komik gelirdi bana. Hale bak. Güldüğüm duruma düştüm. Hiç tanımadığım bir adamla aramda o kadar güçlü bir bağ hissediyorum ki. Kim bu adam ya?
Öğrenip de ne yapacaksın ki? İyice uçtun Zehra. Vallahi.
Selin. Ya gerçekten aşık olursam?
Ya saçmalama Zehra, ne alakası var? Belki bir daha hiç görmeyeceksin bile. Allah Allah.
Zehra'mı nasıl vurursun demiş. Tabloyu çalan o hırsıza. Zehra'ma demiş ya. Zehra'ma, Zehra'ma.
Kim bu ya, kim? Nereden tanıyor seni?
Günaydın canım. Günaydın Selin. Kim bu? Deminden beri ben de aynı şeyi soruyorum. Kim bu?
Vallahi bilmiyorum Zehra yani. Bu konuyu unutsan iyi edersin. Sahte de olsa bir hocayla evleniyorsun. Aklını başına topla ya.
Ne yapayım Selin, elimde değil diyorum ya. Peki ya gerçekten aşık olursam? Yüzünü bile görmediğim bir adama? Evlilik de yapacağım. Sahte bile olsa sonuçta kocam olacak Ziya Hoca. Ne yapacağım o zaman? Kocam var diye aşkımı kalbime mi gömeceğim? Tamam, gömerim dedem için. Katlanırım, sorun değil. Ama o zaman bu oyun daha da zor bir duruma gelmeyecek mi?
Ay yeter ama Zehra. Yeter. Vallahi bunu aldım yeter. Yani şu Kara Faruk aklına girdiğinden beri bir değiştin, bir garip oldun yani. Zehracığım bak aklını başına topla. Tövbe tövbe. Kara Faruk'muş.
Kara Faruk da Kara Faruk ama.